Yargıtay 3. Hukuk Dairesi, kiracısının yer göstermeyi reddetmesi nedeniyle taşınmazını yıllarca satamayan mal sahipleri adına önemli bir karara imza attı. Kiracının mülkü alıcılara göstermekle yükümlü olduğu kanunda açıkça belirtilmiş olmasına rağmen bu yükümlülüğün ihlali karşısında mülk sahiplerine verilmiş hızlı bir müdahale imkanı bulunmuyor. Bu durumdaki mülk sahibinin önce zorunlu arabuluculuğa, sonuç çıkmazsa sulh hukuk mahkemesine başvurarak gösterim izni davası açmaktan başka çaresi kalmıyor. Ancak bu noktada da bazı mahkemeler dava süresince mülk sahibinin zarar görmesini önlemek amacıyla ihtiyati tedbir kararıyla geçici gösterim izni verirken bazıları talebi davanın esasına girer gerekçesiyle reddediyor. Bu da gösterim izninin dava sonuçlanıncaya kadar ertelenmesine neden oluyordu. Yargıtay 3. Hukuk Dairesi, yargılama sürelerinin uzunluğundan kaynaklanan gecikmenin doğuracağı zararları göz önüne alarak mahkemelerin ihtiyati tedbir yoluyla kiralananın geçici olarak alıcılara gösterilmesine izin verebileceğini karara bağladı. Yani artık mülk sahipleri davanın sonuçlanmasını beklemeden mahkeme kararıyla ortalama 1-2 hafta içinde geçici gösterim izni alabilecek, kiracının keyfi direnci satışı engelleyemeyecek.